Güzel bir günden hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. Yeniden kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere parmaklarınızı yedirtecek nefis bir kurabiye tarifiyle geldim. Dışı çıtır çıtır mısır gevreğine bulanmış, içi ise bembeyaz ağızda dağılıyor. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden hemen tarifimin yapılışına geçelim. Hepinize keyifli seyirler. İlk olarak yüz yirmi beş gram katı yağı mutfak şefimin içerisine ekliyorum. Ardından yarım su bardağı sıvı yağ, üç adet yumurta, bir su bardağı pudra şekeri ekleyip tüm malzemeler homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Yeterince karıştırdıktan sonra içerisine bir paket kabartma tozu ve üç su bardağı mısır nişastası ekliyorum. Yine yoğurma işlemine devam edelim. Krema kıvamına geldikten sonra ununu ekleyeceğim. Son olarak içerisine iki su bardağı unu ekleyip yoğurmaya devam edelim. Yumuşak ama ele yapışmayan güzel bir hamur hazırlayacağız. Her un kalitesine göre farklılık gösterebilir. Bu yüzden kontrollü olmanızda fayda var. Kısa sürenin ardından kurabiye hamurum artık hazır. Sizlere kıvamını şöyle daha yakından göstereyim. Kulak memesi kıvamında yumuşak güzel bir hamur hazırladık. Şimdi hemen kurabiyelerimizin şekillerini vermeye geçelim. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alarak elimle yuvarlayıp fırın tepsime yerleştireceğim. Bu ölçülerle hazırladığımda toplam altmış bir adet kurabiye elde etmiş olduk. Dilerseniz ebatlarını daha büyük de hazırlayabilirsiniz. Tüm hamur bitene kadar aynı işleme devam edelim.
Her videomda olduğu gibi tekrardan hatırlatmak istiyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemelerin detaylarını ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmına eklemiş olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Eğer aklınıza takılan bir kısım olursa lütfen yorumlarda belirtin. Gördüğüm anda dönüş sağlamaya çalışacağım. Tüm kurabiyelerime şekillerini verdim. Şimdi önceden ısıtmış olduğum fansız yüz seksen derece fırına kurabiyelerimi pişmeye bırakıyorum. yirmi dakikanın sonunda pişen kurabiyelerimi fırından çıkartıyorum. Bu kurabiyeleri pişirirken üzerlerinin kızarmamasına özen gösterelim. Altlarını kontrol ederek piştiğini oradan anlayabilirsiniz. Kurabiyelerimi soğumaya bırakıyorum. Diğer yandan üzeri için benmari usulü çikolatamı eritiyorum. Çikolatamı ve sade mısır gevreğini ayrı ayrı tabaklara aldım. Şimdi kurabiyemi ilk önce çikolataya batırıp ardından mısır gevreğine bulayalım. Bu aşamada mısır gevreğini elinizle üzerine serperseniz görüntüsü çok daha şık olacaktır. Kurabiyeyi direkt mısır gevreğine sokarsanız ona da çikolata bulaşır ve üzeri de çikolata görünümünde olur. Tüm kurabiyelerime aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Servisinin kolay olması için kurabiyelerimi renkli kağıtlara yerleştirdim ama sizler direkt servis tabağına koyarak da hazırlayabilirsiniz.
Kurabiyelerimiz artık servis için hazır. Oldukça bereketli, sıradan bir kurabiyeye birkaç dokunuşla aşırı farklı bir lezzete ulaştırdık. Bu zamana kadar yiyen herkesten tam not aldı. Görüntüsü de lezzeti de paha biçilemez. İster davet sofranızda, ister beş çayınızda rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler bu güzel tarifimin son halini izlerken ben de sizlere artık veda etmiş olayım. Bugün de yine çok güzel bir tarifin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vakit ayırıp videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız eğer bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki güzel tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.